Merhaba, bu videomuzda Excel'deki grafikleri yapıştırmayı öğreneceğiz. Excel'den PowerPoint'e tablo aktarmıştık önceki videoda. Şimdi de Excel'de oluşturduğunuz bir grafiği PowerPoint'e aktarmayı göreceğiz. Bunun için önceden oluşturduğum Excel tablosuna, Excel slide'ını açtım. Ve burada ilk başta oluşturduğum tabloyu grafiğe çevirdim. Bu tablonun grafiği şu anda. Bunu aktarmak için yine buradan yeni slide'dan bir tane slide oluşturuyorum. Başlık ve içerik dedim. Geldim. Burada tekrar grafiğe geliyorum. İlk önce grafiğimi seçiyorum ve isterseniz yine sağ tıklayıp mouse'unuzda kopyala diyebilirsiniz ya da Ctrl ve C tuşlarına basabilirsiniz. Tekrar slide'a geliyorum ve Ctrl V tuşlarına bastığımda yapıştırılmış oluyor. Daha önceki videomuzda yapıştırma seçeneklerini buradan göstermiştim. Şimdi yapıştırma seçeneklerini burada göstereceğim. Çünkü grafik olduğu için yapıştırma seçenekleri burada alta geldi. Farklı yapıştırma seçeneklerimiz var. İlk olarak hedef temayı kullanarak çalışma kitabına katıştır. Buradan ikinci seçenekte kaynak biçimlendirmesini koruyarak görüyorsunuz farkı. Üçüncü olarak burada hedef temayı kullanarak verileri bağla. Dördüncü olarak da kaynak biçimlendirmesini koruyarak verileri bağla ve en son olarak da resim. Biz buradan bu şekilde oluşturalım. Oluşturduktan sonra bakın normalde slide'a tıklıyorum, yukarıdaki kayboluyor. Tekrar grafiğe tıkladığımda da yukarıda grafik araçları açılıyor. Buradan tasarım, düzen ve biçimden grafik üzerinde değiştirmeler, değişiklikler, düzenlemeler yapabiliriz. Tasarıma gelelim. Bakın burada grafik stilleri var. Buradan grafik stillerini değiştirebiliriz. Farklı grafik renk stilleri veya en altta farklı arka planlar. Buradan beğendiğimizin bir tanesini seçelim. Açık renk olarak kalsın. Gördüğünüz gibi Excel'den PowerPoint'e grafik aktarmayı da bu yolla yapabilir ve üzerinde istediğiniz değişiklikleri uygulayabilirsiniz.